Arkadaşlar selamünaleyküm. Merhabalar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Birkaç gündür yine videoları aksatıyoruz fark ettiyseniz. Bunun sebebi de yeni hayvanlar almaya gittik, geldik. Bazı planlarımız var, onlarla ilgili görüşmelerimiz var. İşte gidiyoruz, çalışıyoruz falan derken bayağı adam beri böyle aksatıyoruz ama hakkınızı helal edin. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi bugün ne göstereceğim? Bugün arkadaşlar iki farklı hayvan aldım. Biliyorsunuz bizim Memati ve bir tane tavuk rahatsızdı. Onların yerine bir tane horoz ararken iki tavuk bir horoz bulduk. Şimdi onları göstereceğim. Bir de bir artı bir Lakenvelder aldım. Bakalım inşallah sizler de beğenirsiniz bu hayvanlarımızı. Sonra da porselen ligorinleri bahçeye salacağım. Şu an saat sabah erken saatler. Bunları salıp porselenleri ondan sonra işe gideceğim inşallah. Akşama kadar onlar gezecek. Şimdi videomuza geçelim. Videoya geçmeden kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok sevinirim. Hadi şimdi geçtik. Evet arkadaşlar, bizim canavar bu. Bakın saçları tıraşlı, veybik, mor bacak. Bütün özellikleri taşıyan şöyle güzel mi güzel bir sultan horozu aldım. Bunlar bizim beş tane tavuğumuz. Bir tane tavuğumuz da rahatsız. Şimdi bu horozu dün akşam attım da tavukları... Şimdi bizim Memati ile bir tavuğumuz burada. Tedaviye pek yanıt vermiyorlar. Tedavimiz devam ediyor ama. Şimdi arkadaşlar bunların tavukları burada. Sultanları geldiğinde bir iki gün burada tuttum. Herhangi bir sıkıntıları yok. Bu horoz acayip bu hayvanları yıpratmış tavukları. Bakın bunlar da güzel ufaklar. Daha zaten bir yaşında bile değil bu hayvanlar. Ama tüy, böyle sırt tüyleri falan çok fena döküldüğü için habeş gibi gözüküyorlar. Aslında çok güzel hayvanlar. Yine ayak renkleri olsun, tırnak sayıları olsun. Hepsi standartlara uygun. Ama birazcık yıpranmışlar. Şimdi bunları da buradan alayım. Bunları ben unuttum buradan almayı. Şimdi bunları da alayım. Duman, ne haber oğlum? Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Kümes sana emanet ama sen de kümeste durmuyorsun değil mi? Aferin sana. Bir çıkış yolu buldu. Orayı da kapatamadık daha. Şimdi arkadaşlar bu tavukları da atalım takımın yanına. Ondan sonra buraya o lakenvelderleri atayım. Sonra da porselenleri salarız. Öyle bir şey yapmış olalım. Evet arkadaşlar, hayvanlarımız bunlar. Horozumuz blue lakenfelder. Tavuğumuz siyah. Ama <laughs> horozun bakın ufak bir kutuda geldiği için iki tane en güzel tüyü kopmuş. Şöyle göstereyim. Yani o iki tüy de olaydı iyiydi. Bayağı bir güzel görünüyordu horoz. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ben de onları da koparmak aklıma gelmedi var ya. Bakın tavuğunu çağırıyor. Onları çekseydik keşke. Neyse o zaten düşürür. Bakın hayvanlarımız böyle. Şimdi şu porselenleri de bir salalım. Bugün porselenler dışarıda kalsın.
Hadi gelin bakayım. Geleceğiniz mi? Şimdi şu sultan tavuklarını da göstereyim. O arada porselenler çıkar. Bak bakın yemiyor. Hayvan güzel ama işte sırt tüyleri çok fazla hasar görmüş. <clears throat> Zaten sultanların en sevdiğim yanı çok böyle uysal oluyorlar birbirlerine karşı. Yani al önündeki ekmeği, haberi olmaz. Bakın bunların yanına yeni tavuk getirdik. Hiç farkında bile değiller. İşte horoz getirdik, farkında değiller. Böyle yaşayıp gidiyorlar vallahi. Ama daha sabah olmasına rağmen üç tane yumurtamız var sultanda. Maşallah. İnşallah da böyle devam eder. Yani sırf çok güzel yumurtluyorlar diye hemen gidip horoz aldım. Horozun yanında da bonustan iki tane tavuk çıktı ama artık yapacak bir şey yok. Bu arada bakın bu horoz da arkadaşlar adam olmaya başladı. G S G'lerin de artık verim oturmaya yine başladı dediğim gibi. Böyle günde iki üç yumurta çıkıyor. beş tavuğumuz var, beş artı bir. Şimdi şu porselenleri şuradan ben bir dışarı çıkartayım. Burayı da kapatalım. Buraya yeni gelen hayvanları falan koyuyoruz. Bizim baba yiğit biraz keyifsiz. Gümüşlü gölün horozumuz bir kere daha böyle olmuştu. Duman gel. Pis, pis, pis. Gel oğlum gel. Korkutma gel. Ulan Duman. Çıkacaklar ama. Buraların temizliği yapılacak arkadaşlar ama talaş alamadım. Bakın burası çok çok kötüydü. Orası zaten gözüküyor. Annem orayı temizlemişti. Talaş alamadım bir türlü. Talaş almaya gideceğim. Bakın şunu. Duman kalk oradan. Kalk. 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 Aferin. Şunu da atalım aşağı. Hayvanlar insin. Şuradan azıcık da size yem dökeyim mi? Hadi alın bakayım. Şurada kenarda yiyin. Hatta hepsini size dökelim. Porselenler zaten şimdi dışarı çıkıyor. Dışarıda takılsınlar. Gençler yolu bulamıyorsunuz değil mi? Bakın buralarda yine aynı şekilde battı. Şimdi burada bakın arkadaşlar, herhangi bir kaçak olmamasına rağmen ıslaklığı görüyor musunuz? Yani şu nipele vurdukça bak etrafa ne kadar su geliyor. Yani bu, bu yüzden çanak öneriyorum. Burayı da göstermiş olayım. Bakın Brown'ların oradan geçmiyorlar. Bu ara biraz aralık. Hadi yürüyün bakayım. Yürü bakayım, yürü yürü yürü.
Oradan dışarıyı bulsanız ne olurdu <laughs> sanki. Neyse şu kapıyı kapatayım. Artık bütün gün dışarıdasınız. Şöyle yapalım. Bakın bayağı güzelleştiler. Şimdi bir de o tarafa geçip bu tarafa göndermem lazım. Gel. Gel. Böyle bir manyak oluyor illaki. Şu tarafa dön. Heh, koş. Dön bakayım gel. Gelin bakayım gelin. Hadi. Hadi atla. Ya kızım. Gel. Yürü. Heh. Evet, uçmaya başladılar aşağı doğru. Evet. Evet. Türk Hava Yolları. Uçuş. Gel gel. Heh, yürü. Hadi bakayım yürü. Evet. Gençler bugün dışarısı sizin. Şimdi bunlara bir de su dolduracağım. Bu dış kapıyı da kapatacağım arkadaşlar. İçeriye girip ortalığı karıştırmasınlar diye. Şu an ekranımı göremiyorum tozdan. Kızım sen artık yumurta mı yapacaksın ya? Sana maşallah subhanallah. Sen ne güzel bir şey olmuşsun böyle ya. Gel. Kızım ne oldu sana, bir sıkıntın mı var? Ha? Gel. Gel gel, gitme gitme. Nereye nereye nereye? Nereye gidiyorsun ya? Dur iki muhabbet edelim seninle ya. Gel. Al. Dur bakayım bir yerden bir şey vereyim. Al. Ne oldu ya? Ha? Bakın arkadaşlar bu hayırdır ya. Ne oldu kızım sana? Bir sıkıntı mı var? Yürü bakayım. Yok, bir sıkıntısı da yok gibi ama. <coughs> Ne oldu kız? Kendini sevdirmek mi istiyorsun? Porselen güzeli.
<laughs> Arkadaşlar şu bakın. Hani yani bu <laughs> uysal değil dediğimiz hayvanların durumuna bakar mısınız? Gerçi bir tek bu geldi de. Kızım hayırdır ya. <laughs> Maşallah maşallah sana. Şaşkınım şu an. Hadi atla bakayım. Yürü. Yürü, bir sıkıntı mı var senin? Yürü bakayım, bir görelim, bir yürü. Allah Allah, bir sıkıntısı da yok gibi. Hayır hayır hayır. Ne yapıyordun? Yumurta falan mı yapmaya çalışıyordun acaba? Neyse dursun bakalım. Şöyle gel de. Neyse orada dursun. Şunları ben bir size göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra videomuzun da sonuna gelelim. Bakın hayvanlar artık böyle tavuk formuna girdiler. Horozlarımız adam olmaya başladı. İnşallah en kısa zamanda da yumurtalarını almak bize nasip olur diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Başınızı ağrıttıysam affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarımıza da yine hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.